Sayın Başkan, bu hafta sizi burada ağırlamamdaki, Demokrasi Meydanı'ndaki ağırlamamdaki özel sebeplerden biri de şu. Tam bulunduğunuz yerde pazartesi günü İYİ Parti lideri Akşener vardı. Bizim sohbetimiz içerisinde söz bir anda işte belediyeler falan diye bahsederken size bir soruşturma açıldığı haberini duyurdu kamuoyuna. Ben de hatta emin misiniz bundan dedim. Çünkü ortadaki iklime bakılınca iktidarın hukuk reformu, adalet reformu, söz ifade özgürlüğü filan bu yaklaşımlarını düşününce size açılan soruşturmayla ilgili tabii insan inanamamıştı. Murat Kurum geldi sonra, bir gün sonra. Murat Kurum'a sordum. Şimdi de bakanı dinleyelim. Demokrasi Meydanı'ndaki sözleri. Sonra İmamoğlu'na bir soruşturma açıldı. Saygı Öztürk de bugün soruyor Sözcü'de İmamoğlu'na ne yapılmak isteniyor diyor. Önce bakan, sonra belediye başkanı.
Şimdi bir kere Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi bu devlet bütçesinden karşılanarak yapılması öngörülen bir proje değil. Bir kere burayı bir kenara koyun.
Kanal İstanbul.
Evet. Yani hep bunu açıklıyor biliyorsunuz.
Tamam.
Şimdi ya bizim önceliğimizi zaten hazine bütçeden çıkan paramızı önceliklerimize ayırdığımız aşikardır.
Peki nereden sağlanacak? Borçlanacağız.
Şimdi borçlanarak şimdi bu baktığınızda Kanal İstanbul'da niye yapılıyor? Şimdi hep biz diyoruz ki Kanal İstanbul projesi Boğazımızın özgürlük projesi, bağımsızlık projesidir diyoruz. Neden diyoruz? Baktığınızda her gün 150 gemi geçiyor. Yılda 50 bin gemi geçiyor. Ve ortalama yılda 8 tane de İstanbul Boğazı'nda kaza meydana geliyor. Geçen gemilerden sebep. Şimdi bir taraftan biz diyoruz ki yeni bir kanal. Niye diyoruz? Kanal Süveyş kanalı yapılmış, Panama kanalı yapılmış. Oradan geçen geminin 3-4 katı fazlası şu an İstanbul Boğazı'ndan geçiyor. Şimdi diyoruz ki biz Boğaz'ın can ve mal güvenliğini emniyet altına almak için alternatif bir kanal yapalım. Diyorlar ki depremi tetikler. Ya 21 metre kanal, derinliği 21 metre olan kanal nasıl depremi tetikleyecek? Efendim içme suyu kaynaklarının %3'ü gidiyor. Evet gidiyor. Melen Barajı'ndan gelen su kaynağımız tam 34 kat fazlası. İncelemede İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın <clears throat> kişisel olarak projeye olduğu karşı tutum sorgulanmıyor veya incelenmiyor. Burada incelenen konu İstanbul Büyükşehir Belediyesi kaynaklarının kullanılarak projeye karşı çıkılması. Şimdi ben sizi sevmiyorum diyelim. Ya ben sizin projenizi, kıyafetinizi, yaptığınız bir işi doğru bulmuyorum diyelim.
Tabii, olabilir.
Efendim kendi şahsi görüşüm değil mi bu?
Evet.
Şahsi görüşümü gidip devletin kaynağını kullanarak Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Devletin kaynağını kullanarak sizi eleştirebilir miyim? Ekrem İmamoğlu başkanımız bu konuya ilişkin ben şöyle bir görüşüm var, şöyle bir fikrim var veya şu konuya ilişkin sizden randevu istiyorum, bununla ilgili görüşmek istiyorum demiş de görüşememiş mi? Şimdi ben bunu soruyorum size. Ya niye görüşmeyelim?
Destek görüşür müsünüz? Bu konuyu böyle.
Ya görüşürüz, oluruz, fikrini alırız.
Tamam. Bakanın sözleri böyleydi. Acaba İmamoğlu ne diyecek? Efendim bir kere önce şu soruşturmayı bir anlatır mısınız bize? Size bir soruşturma açıldı mı? Açılmadı mı? Açıldıysa ne diye sordular? Ayrıca yazılı ifadenizde ne var?
Esas konu o zaten.
Evet.
Ama Sayın Bakan'a kısa ve öz bir cümle söylemek istiyorum. Makamının adında çevre ve şehircilik, çevre ve şehircilik geçen bir bakanın burada yapılacak Boğaz'ın özgürlüğü dediği kanalın, yani Süveyş'le Panama'yla özgü, yani paralel tutması, bir arada tutması, yani ne diyeyim, tanımlayacak laf bulamıyorum. İrtibattan bahsediyor Sayın Bakan.
Görüşelim diyor.
Tabii ben kaç defa davetimiz var. Sunumumuz var, briefingimiz var, panelimiz var kanalla ilgili. Kaç tane davetimiz var? İlgi duyup davetimize icabet ettiler mi? Etmediler. Temsilci yolladılar mı? Yollamadılar. Onunla da yetinmedim. Çalıştay'ın kitabını yaptım, kendi makamlarına yolladım. 30'a yakın bilim insanı raporlarını kitap haline getirdi, onu yolladım. Hiç dönüp ya Sayın İmamoğlu ne düşünüyorsunuz dediniz mi Sayın Bakan? İstanbul'a geldiniz bu kritik dönemlerde, süreçlerde ya Sayın İmamoğlu 2 saat şu konuyu buluşalım anlat bize dediniz mi? Bakın Melen'den örnek verdi. Melen'le ilgili Cumhurbaşkanı, bakın bırakın bakanı, Cumhurbaşkanı rahmetli Demirel yanına DSİ Genel Müdürünü alıyor. Kayıtlarımızda var. Yanına bakanını alıyor. İstanbul'a geliyor. Melen'le ilgili şimdiki Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ı belediye başkanı iken ziyaret ediyor. Aradığımda buluşamadığım örnekleri veririm ama ona girmek istemiyorum. Bu noktayı burada koyarım. Şimdi gelelim soruşturma konusuna.
Soruşturmaya dönelim.
Cuma günü bana soruşturma yazısı geldi. Okuduğumda dehşete düştüm. Bu arada ben Sayın Meral Akşener'e gerçekten çok teşekkür ediyorum duyarlılığı için. Bu ülkede İçişleri Bakanlığı yapmış, Meclis Başkanlığı yapmış, büyük görevlerde bulunmuş ve şu anda da bir partinin, İttifak Partimizin genel başkanı.
Yani bu konuya devlet insanı hüviyetiyle saygı ilgi göstermesi benim için çok çok kıymetli. Çünkü Cuma günü ben bu yazıyı aldıktan sonra benim Sayın Akşener'e bir ziyaretim oldu. Aslında kısa orada bahsettim kendilerine. Ben sizin programa katılacağını da bilmiyordum pazartesi. Kendilerine bahsettim çünkü çok üzüntülüydüm. Yani aşırı üzüntülüydüm ve hani dehşet içindeydim. Ya anayasanın 123. maddesine göre idare bütünlüğünü bozucu bir eylemde bulunduğum iddiasında bulunuyor müfettiş. Tekrar ediyorum. İdare bütünlüğünü bozucu eylemde. Daha ötesi tam bir sayfa bölücü devlet otoritesi tanımaz benimle ilgili imada bulunuyor. Hadi oradan ya, sen kimsin yani? Bir kere bölücülük yapan kendisi. Yani bunu yazıp bir iddianame düzenleyip benden ifade isteyen kendisi, bölücülük yapan. Daha sonra da yani bazıları ortaya çıkıp diyecek ki işte bölücülük yok, algı yapıyor. Efendime söyleyeyim, kamu kaynağını sadece israf etmekten ifade isteniyor falan. Geçin bu işleri. Geçin bu işleri. Şimdi birkaç maddede bu soruşturmanın önemini, benim açımdan önemini söyleyeceğim.
Nedir?
Burayı da Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımız dinlesin. Kanal İstanbul projesi, projede değildir, onu da geleceğim niye olmadığını ama bir seçim projesidir. Seçim. Adı da o zaman hatırlayın çılgın proje. İstanbul çılgınlığa tahammülü yok. İstanbul'u zaten çıldırttınız. Bu çılgın proje kavramıyla ortaya atılan hedef 2023 diye ne zaman biliyor musunuz? Ta 2011'de bir proje. Zaten tam 9 yıl sonra tartışmalı bir ÇED raporuyla bir daha gündeme geldi. Tam 9 yıl sonra. Hiçbir ses seda yok. Bakınız, ÇED raporuna ben dahil, siz de biliyorsunuz, on binlerce İstanbullu vatandaş gidip itiraz başvurusunu yaptı.
İmza verdi.
Onlarca dava açıldı. Benim de davam var, şahsi de var, kurumsal da var. Daha dava süreçleri bitmemiş. ÇED raporu netleşmemişe ne denir biliyor musunuz teknik dilde? O henüz proje değildir, tasarıdır. Bir tasarımdır yani.
Bir şey sorabilir miyim?
Proje bile değildir.
Sözünüzü kesmek istemiyorum da bir dakika. Şimdi bu Kanal İstanbul güzergahı ya. Şimdi çok konuşuluyor. İşte bu bir rant projesi diyen de var, devlet projesi diyen de var. <laughs> Şöyle bir bilgi var mı Sayın Başkan? Buradaki araziler devletimize mi ait? Bu araziler kimin?
İsmail Bey, %70'i artık şahıslara ait, özele ait.
Nasıl? Bütün bu...
Bir anda ilk açıklandığında hatırlayın tanım şuydu.
Bu projenin detaylarını kimseye açıklamayacağız.
Evet.
Herhangi bir avantaj sağlanmasını istiyoruz. %70'i şahsi mülkiyetlere ait. Ve sadece bizim tespitlerimize göre sadece 3-5 yıl içerisinde 40 milyon metrekaresi yeni el değiştirmiş. Şimdi siz burada bir rant yaratacaksınız. Ben size şu haritadan bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Şu ne biliyor musunuz?
Ne bu?
O müfettişe söylüyorum. O müfettişin dilini ben yazdırdım, ben imza attırdım deyip tarafsızlığını yitiren Sayın İçişleri Bakanımıza da söylüyorum. Bölücülük budur. Bakın bölücülük budur. Onun için diyorum İstanbul'u tehdit eden, İstanbul'a ihanet olduğunu düşündüğüm bu projeye karşıyım ve sonra ve ben
Bir daha soracağım. Bir dakika, bir dakika. Bir daha soracağım. Bu Kanal İstanbul arazisi üzerinde özel kişilere ait aldılar.
%70'i özelleşti. Aynen öyle. %70'i.
Ne şanslılar, ne akıllılar.
Çok, çok. %70'i.
Vay.
Ve son 5-6 yılda, 7 yıldaki şey hareketi bu. Tapu hareketi bu. Şimdi proje değil bu. Bir başka şey. Tutturdular devlet projesi. Ya böyle bir kavram yok ki. İsmail Bey böyle bir kavram yok. Gazetecisiniz. Duydunuz mu bugüne kadar devlet projesi?
Ya benim için mesela devlet projesi nedir biliyor musunuz? Mesela Doğu Akdeniz'deki bizim haklarımızı koruma çabaları devlet projesidir mesela.
Tabii ki o bir devlet stratejisi.
Tabii, tabii.
Hep beraber arkasında milli strateji.
Tabii.
Ya bu bir seçim propagandası ya. Ve günün sonunda o kadar kişiselleşmiş ki %70'i şahsileşmiş bir arazi üzerinde bir proje. Nasıl bir devlet projesi? Ya benim içim yanıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Boğaz'la burayı anlatırken on binlerce yolu dolanacak ve on binlerce kilometrelik yolu dolanacak, dolanmasın diye yapılan Süveyş'le ve Panama'yla eşdeğer tutarken Montreux'u da unutuyor.
Peki.
Yani
Sayın Başkan, bir dakika. Bir reklam arasına gidelim. Sizin yazılı ifade verdiniz.
ben tamam <laughs> ses tonumu düşürmek istiyorum. Çünkü hiddetliyim. Yani niye hiddetliyim? İlk defa konuşuyorum İsmail Bey.
Hı hı.
5 gündür konuşuluyor. Gıyabımda konuşuluyor.
Gündemde.
6 gün oldu hatta.
Herkes konuştu.
7 gün olacak yani. Herkes konuşuyor değil mi İsmail Bey? Ya niye arayıp ya Sayın İmamoğlu bu konuda sen ne düşünüyorsun demiyor.
Ya çünkü kimse demiyor değil mi?